İyi misin kanka?
Ağlıyor mu?
Adam üzgün.
Niye ağlıyor?
Neden?
Kanka ne oldu?
Çünkü adam kırgın.
Siniri bozuldu, siniri.
Hayır ya, Berke. Hayır.
Yok yok yok. Ondan değil, ondan değil. Ondan değil sadece. Kanka ondan değil sadece. Mert'ten de dolayı.
Robot. Aynı
Direkt git, gideyim. Direkt git be.
Direkt git ya, oradan değil.
Oradan, Mücadele etti yani bayağı.
Oradan değil. Direkt git, İzin isteme. Bas git.
Hoşlanıyor evet.
Ama tek o değildir, Mert de dedi.
Kardeşim. Kanka ağlama, gözünü seveyim bak, sen ağlayınca benim de ağlayasım geliyor.
Kanka Mert gideceğim diyor.
Kanka ben varım.
Ben zaten kötü günler geçiriyorum burada.
Kardeşim ben varım arkanda, biz varız. Biz varız. Sen tek kalmayacaksın ki. Mert'le de görüşeceğiz, o da gelecek. Buradan ayrılıyor diye illa gidiyor olmuyor hayatından. Sadece burada olmayacak. Biz varız kanka. Yalnız bırakmayız biz seni. Sen rahat ol oğlum. Sen rahat ol. Dostum benim. Ağlama, gözünü seveyim. Hadi toparlan kanka. Hadi toparlan, gözünü seveyim. Bak böyle görünce seni harbiden ben de çok üzülüyorum ya. Gerçekten bak ağlamana alışkın değilim. Anladın mı? Gerçekten ciğerimi yakıyorsun. Gözünü seveyim gel.